Herkese Sydney'den selamlar. Bir başka video ile karşınızdayım. Bugün sizlere yeni taşındığım evi göstereceğim. Ee, Avustralya evleri Türkiye'deki evlerle benzer mi? Ne farklılıklar var? Ee, bunları göstermeye çalışacağım. Aynı zamanda fiyatlardan da bahsedeceğim. Şu anda video çektiğim yer hemen evimizin karşısında Darling Harbour dediğimiz e, bir yer. E, burası turistlerin uğrak mekanı, aynı zamanda eğlence merkezinin göbeği. Buraya hemen iki dakika mesafede oturuyorum. Manzaramız muhteşem. Burada sabahları yürüyüşe geldiğim yer. Burada bayağı spor yapan oluyor sabahları. Ayrıca bu arkamda görmüş olduğunuz yerlerde ofisler. Arkada iç taraflarda da Google'ın, LinkedIn'in, Facebook'un ofisleri mevcut. Gayet güzel yeri seçmişler. Evet, burası da evimizin tam karşısındaki Star Casino. E, burası bayağı büyük bir kompleks. Sadece kasino olarak düşünmeyin. İçinde alışveriş merkezi tarzında restoranların olduğu, pub ve barların olduğu bir yer. Milletin para harcamak için, eğlenmek için geldiği yerlerden biri. Evet, evimizde şu karşıda görmüş olduğunuz bloklardan oluşuyor. Bir, yanında iki, üç ve dört blok olmak üzere. Evet, girişe geldik. Ana girişimiz burası. Evet, kapıdan girince böyle büyük bir hol bizi karşılıyor. Ee, burada heykel tarzında bir şeyler koymuşlar. Burası A blok, ee, burası da B blok, benim kaldığım yer. Ayrıca büyük bir bahçesi mevcut içeride. Bu tarafa gidersek burada da yüzme havuzu ve spor salonu var. Evet, şimdi devam edelim. Eve doğru geçelim. Ve geldik B dört yüz yedi numara. Hemen girişte solda bir çamaşır alanı var. Ee, çamaşır makinemiz, kurutucumuz ve burada bir adet lavabomuz var. Girişte ufak bir koridor ve sağda banyomuz mevcut. Burayı iki kişi kullanıyoruz. Ee, başka bir arkadaşımla kullanıyoruz. Evde diğer bir banyo daha var. Orası ebeveyn banyosu gibi odanın içerisinde. Orada da bir couple kalıyor. Yani bir çift kalıyor. Ee, girişte ayakkabılarımızı çıkarıyoruz tabii ki işte. Şöyle bir koridorumuz var. Ee, burada e, couple arkadaşlar kalıyor. Şöyle devam edersek burada başka bir arkadaşım kalıyor. Hemen şöyle koca bir salon ve mutfak bizi bekliyor. Şuradan girersek e, büyük bir dolabımız var. Mutfağımız gayet güzel, her şey mevcut. Fırınımız, mikrodalgamız, ocağımız, davlumbazımız.
Ee, bu alet pilav yapma makinesi. Avustralya'da her evde olmazsa olmazlardan. Çok Asyalı olduğu için ve çoğu Avustralya'da tembel insanlar olduğu için böyle bir makine var ve bunun içinde pilavları pişiriyorlar. Burada ayrıca bir mikrodalgamız daha var ve burada kahve yapma makinemiz var. Barista usulü. Ayrıca burada da bir Nespresso makinemiz var. Ee, bu da bildiğiniz gibi kapsüllerle olan bir kahve. Benim de olmazsa olmaz Türk kahvem ve cezvem de burada. Yana geçersek e, tost yapma makinemiz, kettle'ımız, ayrıca e, bir daha tost yapma makinemiz mevcut. Salona doğru devam edersek e, geniş bir alan bizi bekliyor. Burada yemek yediğimiz masamız var. Bu taraftan da böyle gözüküyor. E, burada geniş bir yine salonumuz mevcut. Oturma koltuğumuz, birkaç sandalye ve T V ünitesi burada. Ara sıra kullandığım dumbbell'larım. Ama, e, şunu da belirteyim. Aşağıda tabii yüzme havuzu ve spor salonu olduğu için gayet rahat, e, ve convenience oluyor. E, hemen aşağı inip sporunuzu yapıyorsunuz. Diğer türlü spor salonunda diğer evde yaşarken, e, spor salonuna gidip geliyordum. O da tabii ayrı bir sizi gaza getiriyor, ayrı bir güzel ama, e, o kadar yol kat etmeden hemen aşağıdan yapabiliyorsunuz. Biraz daha, e, kişisel oluyor yani. Buradan da balkonumuza bakalım. Manzaramız nasıl? Tabii dileyen balkonda istediği gibi böyle kuru-, kurutmasını yapıyor. Ya da benim gibi üşengeçseniz direkt kurutma makinesine atıp, e, bir saat içerisinde kurumuş elbiselerinize ulaşıyorsunuz. Ve buradan da bazı videolarımı çektiğim City View var. E, şehrin manzarası bu şekilde. Şurada Sydney Tower Eye ve burada yine üç kule iş merkezleri gördüğünüz gibi. E, karşısı da bu arada şurası Star Casino. Casino ile karşılıklıyız. Şimdi de odama doğru yol alıyorum. E, burası da benim odam. Gayet mütevazi. E, bayağı büyük bir yatağım var. Çift kişilik. Hatta battaniyem bile sığmıyor. Onun harici şurada bir köşem var. E, laptopum burada, kameram burada, webcam olarak kullandığım yeni Canon M elli. Ee, onun haricinde yine burada bir ışık kaynağım var. Gece lambasını buraya koydum ki daha güzel ışık alayım. Ee, bu şekilde. Evet, dediğim gibi biz üç ev arkadaşıyız. üç oda var evde ve üç odada da üç kişi var. A-, sadece bir odada couple var. O çift beraber kalıyor. E, bu eve kira olarak iki yüz altmış dolar veriyorum. Bir önceki kaldığım yer yine aynı semtteydi. Yine tek oda, kendime özel odası vardı ve orada üç yüz dolar veriyordum. Ancak bu indirim, e, virüs yüzünden kaynaklı. E, ev sahibi acentayla görüşmüş, emlakçıyla ve İşinden olduğunu, yani işe gidemediğini belirtmiş. Ee, yazılı olarak bunu beyan ederseniz ev sahibi veya emlakçınız size e, indirim sunmak zorunda. üç aylık bir indirim sunmuş. Bu yüzden kirada iki yüz altmışa düşmüş burada. O emlakçı da bankadan veya devletten gelen yardımı e, aynı şekilde telafi edecek, yardımı alacak. Tabi belirtmek isterim, beş yıldır Avustralya'dayım ve bu beş yılda yaşadığım en güzel evlerden birisi. E, tam Türkiye kafası, Türk dizaynı, yani normalde kendi ailenizde yaşadığınız geniş balkonlu, geniş odalı evlerden birisi. Diğer türlü Avustralya'nın diğer öğrencilerin yaşadığı evler bu kadar nezih olmayabiliyor. Onları da yine sizlere başka bir videoda gösteririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınızda sorular varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Ayrıca kanala da abone olursanız sevinirim. Kanalımız büyüsün, genişlesin. Daha çok kitleye hitap edelim. Hepinize selamlar olsun. Teşekkürler.